E, Bandırmalıyım. En sevdiğim müzik türü pop ve metal. En sevdiğim yemek e, hıngal diye bir yemek. Ben Çerkezim. Çerkez mutfağından bir yemek. Hıngal en çok sevdiğim yemektir. Çok eskiden Facebook'ta, artık kesinlikle Instagram. Mesleğimi çok seviyorum ama ikinci bir seçenek olsaydı e, şu anda herhalde ya finansla uğraşmak isterdim ya da bilgisayar programlama tarzı. Yapay zeka, bilgisayar programlama tarzı geleceğe yönelik bir mesleğim de olsun isterdim açıkçası. Yemekten sonra çay, keyif için kahve. En sevdiğim film yabancı olarak e, twelve Angry Men, on iki Kızgın Adam. Kapalı Oda filmlerini severim. Türk filmi olarak da en sevdiğim film Tosun Paşa'dır. En sevdiğim kitap, bende en çok etki bırakanlardan e, Orhan Pamuk'un Benim Adım Kırmızı çok severim. İhsan Oktay, İhsan Oktay Yanar Puslu Kıtalar Atlası çok severim. Şu aralar daha çok e, ekonomi, finansla ilgili kitaplar okuyorum. En sevdiğim çizgi film birçok vardır ama herhalde e, Temel Reis en çok sevmişimdir. E, kariyerimde birçok mutlu olduğum an var. Güzel bir e, kariyer yaşıyorum diyebilirim. E, en mutlu olduğum an özellikle Bitlis'te çalışırken çok fazla çocuk hastam, çok fazla deformite, sakatlık olan hastam vardı. Uzun yıllar yürüyemeyen bir hastayı yaptığımız protezle yürüyüş, yürütmüştük. Sakat olan, yürüme potansiyeli olmayan bir çocuğu yürüterek e, ona fayda sağlamıştık. Yani bu böyle şeyleri yapmak, yaşamak, e, hastalara böyle fayda sağlamak büyük gurur, tarifsiz mutluluk veriyor bana. Bu tarz şeyleri yaşadığımda birden çok kez yaşadım. Hepsinde çok mutlu olmuşumdur. Bu mesleği yaptığıma şükretmişimdir.